Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, malumunuz yaz ayları yaklaşıyor. Havalar iyice ısınıyor. Ve bahçemizde ilkbahar coşkusunun sonucu olarak güllerimizde inanılmaz bir coşku var. Ve çok güzel çiçekler açtılar. O güllerin açması bahçemize güzellik kattı. O güzelliği seyre doyduk. Ama birkaç gün içerisinde bu güllerin hepsi dökülüp dağılacak ve ziyan olacak. Bahçemizi güzelliğe doyuran bu görüntüyü şimdi farklı bir şekilde değerlendireceğiz ve o solmaya yüz tutmuş olan gül yapraklarından gül suyu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bahçemizdeki o güllerin bulunduğu alana geçelim ve güllerimizi güzelce toplayalım. Ardından bu gülleri temizleyelim ve gül suyu yapma aşamasını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, güllerimizi toplayacağız ve ardından güzelce temizleyip gül suyu yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, gülleri toplama işlemini tamamladık. Şimdi bu gülleri temizleyip gül suyu yapacağız. Evet arkadaşlar, topladığımız bu gülleri şu şekilde saplarından tutuyoruz ve bu renkli yaprakları başka bir kaba aktarıyoruz. Bütün yaprakları buraya topladığımızda bu yaprakların tozunu arındıracak şekilde birkaç kez sudan geçireceğiz ve ondan sonra da gül suyu yapma aşamasına geçeceğiz. Şimdi bütün gül yapraklarını tek tek bu şekilde ayıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, böceklere dikkat ediyoruz. Bu gül yapraklarının içerisinden böcek çıkabiliyor ve bu böcekleri gördüğümüz zaman mutlaka uzaklaştıralım. Evet arkadaşlar, güllerimizi ayıklama işlemini tamamladık. Şimdi birkaç kez sudan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, güllerimizi yıkadık, temizledik. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi limon tuzlu bir karışım hazırlayacağız ve bu karışımla da gül suyu yapma işlemini devam ettireceğiz. Şöyle bir sürahi alıyorum arkadaşlar ve bu sürahi içerisine de kaynamış su döküyorum arkadaşlar.
Çünkü sıcak suda limon tuzları daha hızlı çözünür. Herhangi bir topak kalmaz. Bu da gül suyu yapımı açısından gayet iyi sonuç verir. Şimdi her iki litre için bir yemek kaşığı limon tuzu kullanacağım arkadaşlar. Toplamda dört ya da beş litrelik bir gül suyu üretmiş olacağım. Şimdi iki yemek kaşığı limon tuzunu kullandık ve karıştırarak erimesini sağlayacağız. Arkadaşlar limon tuzu yerine de limon suyu kullanabilirsiniz. Daha önceden onu da yaptım. Gerçekten başarılı sonuç elde ediliyor ve güzel bir reyhası oluşuyor. Onu da bizzat denediğimi söylemiştim. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Bu limon tuzlarının tamamen çözülmesini sağlayacağız. Ve arkadaşlar şimdi cam malzeme kullanacağız ve ben beş tane bir litrelik kavanoz ayarladım. Şimdi bu kavanozları tek tek gül yapraklarıyla dolduracağız. Kapaklarını iyice denedim ki kapaklarından kesinlikle bir hava sızıntısı olmaması gerekiyor. Tek tek bunların içini gül yaprağıyla dolduracağız arkadaşlar. Gül yaprağınız ne kadar çoksa o kadar yoğun bir gül suyu elde edersiniz. Şimdi hepsine eşit miktarda olacak şekilde gül yapraklarını dolduruyorum. Kullandığınız malzemenin içine şöyle elinizle biraz itme uygularsınız ve böylece biraz da sıkıştırma yaparsınız. Yeterli miktara ulaştığınızı anlarsınız. Bundan daha fazla konulabilir mi? Konulur arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok. Dediğim gibi daha yoğun bir gül suyu elde etmiş olursunuz. Aynı işlemi bütün kavanozlara uyguluyorum. Son kavanozun gül miktarı biraz az oldu. Diğerlerinden azar azar alıp buna ekleyeceğim. Ve hepsinde aynı aromanın oluşmasını sağlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, kavanozlarımızı gül yaprağıyla doldurma işlemini tamamladık. Şimdi az önce hazırladığımız limon tuzlu karışımı tekrar karıştırıyoruz. Ve hepsine yaklaşık yarımşar bardak gelecek şekilde dolduruyoruz. Çünkü bu oran da önemli. Bir tanesine limon tuzlusu fazla gider, bir tanesine az gider. O da aromanın değişmesine sebep olur. Şimdi alttan bakıyorum hizalarına. Hemen hemen hepsi aynı.
Evet. Bu işlemi de tamamladıktan sonra arkadaşlar geriye kalan kısmı hazır su ile dolduracağız arkadaşlar. Musluk suyu tercih etmiyorum çünkü musluk suyunda klor olma ihtimali oluyor. Eğer klor varsa bu yaptığımız tüm çalışmayı bozabiliyor. Bu sebeple klorsuz pet şişe suyu kullanıyoruz ve ağzına kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuzu tam sınır noktasına kadar dolduruyoruz ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Çünkü hava almaması gerekiyor arkadaşlar. Hava alırsa maalesef gül suyu oluşumu gerçekleşmiyor. Evet arkadaşlar, sıkıca oturmasına dikkat ediyoruz. Ve böylece gül suyu yapma aşamasını tamamlamış olduk. Şimdi sadece gerisini zamana bırakıyoruz. Bu hazırladığımız düzenekleri direkt güneş ışığı alan bir pencere kenarına ya da balkonumuza koymamız gerekiyor arkadaşlar. Yarı zamanlı güneş ışığı alıyorsa ya da güneşi çok az alıyorsa bu süreç sadece uzar arkadaşlar. Olgunlaşma yine de gerçekleşir. Bu hazırladığımız düzenekleri tam güneş alan bir bölgeye koyabiliyorsanız bu süreç on on beş gün içerisinde tamamlanır arkadaşlar. Yok dediğim gibi yarı gölgeli ya da güneş alamayan bölgelere koyduysanız bu sürecin olgunlaşması bir ayı bulabiliyor. Bu sebeple güneş alması önemli arkadaşlar. Güneş olgunlaşmayı, gül suyuna dönüşmeyi hızlandırıyor. Şimdi bu hazırladığım gül suyu kavanozlarını balkonumda güneş alan bir bölgeye koyuyorum arkadaşlar. Gül suyu kavanozlarını tam güneye bakan cepheye yerleştirdim. Ve böylece sürekli güneş ışığı alarak on on beş gün içerisinde olgunlaşacak inşallah. Ve olgunlaştıktan sonra da süzüp gül şerbeti haline getirip ailecek tüketeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavanozlarımızı direkt güneş ışığı alan balkon köşesine koyduk ve bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Dediğim gibi direkt güneş ışığı altında on on beş gün bekledikten sonra konsantre bir gül suyu elde etmiş oluruz. Bu olgunlaşan gül suyunu süzdükten sonra hazırladığımız gül suyundan bir bardak, normal sudan üç bardak bir karışım hazırlıyoruz ve damak tadımıza göre de şeker ilave ediyoruz. Buzdolabında soğutup soğuk soğuk servis ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel reyhasıyla ferahlatıcı bir gül suyu elde etmiş oluyoruz. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.